Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane bir Free Fire videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yepyeni bir promo kodumuz geldi. Onu paylaşacağım sizlerle. Kodumuz öncelikle bin kişiliktir. Öncelikle kodları daha görmeden önce arkadaşlar tüm promo kodları kanalımda paylaşıyorum. Sizler de bu kodlardan ücretsiz bir şekilde para yatırmadan elmas harcamadan ücretsiz eşyalar, ücretsiz elmas gibi benzeri şeyleri kazanmak istiyorsanız arkadaşlar daha fazla uzatmadan kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve güzel güzel yorumlar yapıp videoyu beğenirseniz daha çok seviniriz. Ee, dediğim gibi abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız, çünkü bildirim zilini açık tutan kişiler kod geldiği gibi bildirim önüne düşüyor ve süresi bitmeden kazanabiliyor. Bu yüzden sizler de bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum ve daha fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi kodu birazdan ekrana veriyorum. Öncelikle şöyle bir konuya da değiniyorum. Bildiğiniz üzere Instagram adresimde de ayrıca farklı kodlar da paylaşıyorum bazen o da. Ee, oradan da ekstradan takip edebilirsiniz. Bazen YouTube'a atamadığımı oraya atıyorum. Ekranda gördüğünüz benim Instagram hesabım. Daha fazla uzatmadan şimdi videonun içinde kodumuz var. Kodu gireceğimiz yere girişimizi yaptık. Free Fire Reward sitesi arkadaşlar. Reward sitesi bildiğiniz üzere sizlere verdiğim on iki haneli kodu arkadaşlar. Ee, kullanıp ve bozdurduğunuz yer. Bu bozdurduktan sonra da ödül aldığınız yerdir arkadaşlar. Kendi site, yani bu site öyle yani. Şimdi arkadaşlar kodu vereceğim. Vermeden önce dediğim gibi az önce de tekrarladığım gibi abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunları sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Sizler bedava eşyalar, bedava şeyler kazanabilin diye arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan bu siteye bilmeyen arkadaşlarımız Google Chrome'a giriyor. F F Reward. İki tane F harfi yan yana Rewards yazıyor. Yazdıktan sonra en üstte çıkan siteye tıklayın arkadaşlar. Sonra size böyle bir site atıyor arkadaşlar. Kendi hesabınıza giriş yaptıktan sonra böyle bir site atıyor. Hesa-, e, site güvenilirdir. Hesaplarınızın bozdurulduğu yer Garena'nın kendi sayfasıdır arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan elli beş Fransa'nın F'si, Trabzon'un T'si, Erzincan'ın E'si, altı, Zonguldak'ın Z'si, Adana'nın A'sı, Q, Kırşehir'in K'si, Niğde'nin N'si, Edirne'nin E'si dediğim gibi böyle kodu parola olarak tekrarladım. elli beş F T E altı Z A Q K N E yazdıktan sonra sol altta gördüğünüz gibi turuncu bir yazıyla confirm yazıyor. Tıklayın onu arkadaşlar, sonra kodu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ödülümüz hesabımıza gönderilmiştir diyor arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde gönderilecektir. S S alıyorum. Oka tıkladım, tamamdır. Şimdi oyuna girelim bakalım ödülümüz neymiş. Ödülümüzü sizlerle birlikte açalım arkadaşlar. Hesabımıza tekrardan giriş yaptık ve mektup kutumuzda gördüğünüz gibi kırmızı bir işaret var. Yani ödülümüz hesabımıza gönderilmiştir diye arkadaşlar. Kodu bozdurduktan sonra arkadaşlar hesabınıza girmeyin. Kodu çıkış yapıp hesabınızdan tekrar girin. Yani gir çık yapıp tekrardan girin. Sonrasında zaten ödülünüz zaten hesabınızda gördüğünüz gibi mektup kutumda kırmızı bir işaret var. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ödülümüz gönderilmiş arkadaşlar. Bunu da S S alıyorum. Ve tabii ki de alt tuşuna basıyorum. Açalım arkadaşlar. üç günlük. İyi, gayet iyi. Yani sınırsız da verebilir arkadaşlar kiminize. Sınırsız çıkan varsa arkadaşlar bana yani Instagram'dan çıkartıp beni etiketlerse paylaşımını yapacağım, kendilerini paylaşacağım arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar bir dahaki kod videolarında görüşmek dileğiyle tüm kodları kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.